Milyonlarca sürücüyü ilgilendiren ehliyet yenileme süreci için son tarih gitgide yaklaşıyor. Ceza yemek istemeyen sürücüler nüfus müdürlüklerine akın etmeye başlarken nüfus müdürlükleri ve randevu sistemlerinde yoğunluk yaşanıyor. Karayolları Trafik Yönetmeliği'nin bir Ocak iki bin on altıda yürürlüğe giren geçici onuncu maddesi uyarınca sürücü belgelerini değiştirme işlemlerinin beş yıl içerisinde tamamlanması gerekiyordu. Koronavirüs salgını nedeniyle bir Ocak iki bin on altıdan önce düzenlenen eski tip sürücü belgelerini değiştirme süresi İçişleri Bakanlığı'nca otuz bir Aralık iki bin yirmi ikiden itibaren otuz bir Aralık iki bin yirmi dörte kadar uzatıldı. Eski tip sürücü belgeleri otuz bir Aralık iki bin yirmi dörte kadar on üç lira değerli kağıt bedeli ve iki lira vakıf payı ile indirimli olarak toplam on beş lira karşılığında yenisiyle değiştirilecek. bir Ocak iki bin yirmi beşten sonra eski tip sürücü belgelerini yenilemek isteyenlerin ise sürücü belgesi, harç ücreti, değerli kağıt bedeli ile vakıf payı bedelini tam yatırmaları gerekecek. B sınıfı sürücü belgesi için bu tutar iki bin yirmi dörtte toplam beş bin yüz altmış beş lira olarak belirlenmişti. iki bin yirmi beş yılı için yatırılması gereken tutar ise Hazine ve Maliye Bakanlığı tarafından yeniden belirlenecek. Dolayısıyla yıl sonuna kadar başvuruda bulunmayan sürücüler ehliyetlerini yenilemek için fazladan beş bin liranın üzerinde ek ödeme yapmak zorunda kalacak. Yetkililer yılın son aylarında yaşanabilecek başvuru yoğunluğu nedeniyle vatandaşların mağdur olmaması için başvurularını erken yapmalarını tavsiye ediyor. Sürücü belgesini yenilemek isteyenler telefon, mobil uygulama veya internet sitesi üzerinden randevu alarak gerekli evrakları tamamlayıp nüfus müdürlüklerine başvurabiliyor. Başvuruda bulunanların yeni sürücü belgeleri Nüfus ve Vatandaşlık İşleri Genel Müdürlüğü tarafından basılarak P T T aracılığıyla adreslerine teslim ediliyor. Bu süreçte nüfus müdürlüklerinden veya e-devlet üzerinden alınan geçici sürücü belgesiyle araç kullanımı mümkün. Ehliyetini yenilemek isteyenlerin eski sürücü belgesini ibraz etmeleri, on beş liralık başvuru ücretini ödemeleri, yetkili sağlık kuruluşlarından alınmış sürücü sağlık raporunu sunmaları, son altı ay içinde çekilmiş bir biyometrik fotoğraf ve Merkezi Nüfus İdaresi sisteminde kayıtlı açık adreslerini bildirmeleri gerekiyor. Yenileme için gerekli olan on üç liralık kağıt bedeli ve iki liralık vakıf bedelini anlaşmalı bankalar ve P T T aracılığıyla gerçekleştirmek mümkün. Ancak vergi dairesinin internet sitesinde yalnızca on üç liralık kağıt bedelini ödeyebiliyorsunuz. Kalan iki liralık vakıf ücretini ödemek için bir bölüm bulunmuyor. Eğer bu on üç lirayı internet sitesi üzerinden öderseniz de kalan iki lirayı bankadan ödemeniz gerekiyor. Bu işlem için ise banka şubesine gitmeniz gerekiyor. Çünkü A T M'lere iki lira gibi bozuk para yüklemesi yapılamıyor. Vezne için sıraya girdiğinizde ise ödeme kanalları farklı olduğu için sisteme giriş yapamıyorsunuz. Bu kez de vatandaşlar yeniden on beş liralık ödemeyi bankaya yapmak zorunda kalıyor. Vergi dairesine ödenen on üç liralık ilk bedel ise adeta buhar oluyor. Konuyla ilgili şikayetler artarken vatandaş mağduriyetinin önüne geçilmesini bekliyor.